Bir Türk sanayi devriminden tam 200 yıl önce buhar makinesini icat etmişti. Yok artık, bunu da mı Türkler yaptı diyenler gelmeden anlatıyorum. Toplanın. 1500'lü yıllarda yaşamış olan Türk alim Takiyüddin buhar türbününü o yıllarda tasarlamış. Yazdığı kitabında döner şişini buhar gücüyle otomatik olarak çeviren makineyi tarif etmiştir. Öğrenince herkesin döneri çevirmiş diyerek küçümsediği bu icat yerine neden dünya 1630 yılında bir İtalyanın yaptığı türbünü ilk olarak kabul ediyor? Dönemin padişahı 3. Murat aslında Takiyüddin'i desteklemiş, Galata Kulesi'nden gözlem yapmasına ve rasathane kurmasına destek olmuştur. Matematik ve gök biliminde mükemmel işler yapan bu alimin rasathanesi yine 3. Murat tarafından siyasi çekişmeler nedeniyle top atışıyla yıkılmıştır. Takiyüddin'in icadı kömür karasına bulanmış bir elmastı. Fark edilseydi belki de sanayi devrimi İngiltere'de değil bu topraklarda başlayacaktı. Ne dersin?